Daima millet, daima hizmet. Osman Nuri Gülaçar Van'a gelecek. Fiziki Belediyecilik Van'a gelecek. Bilim Merkezi, yeni stadyum. Yeni itfaiye merkezleri, otogar, amatör spor kulüpleri, gençlik merkezi, aile yaşam merkezleri, yeni itfaiye araçları, yeni nikah salonu, semt sahaları, kapalı pazar yerleri, muhtar ofisleri. Ak belediyeler, mutlu insanlar. Osman Nuri Gülaçar Van'a gelecek. İş, aş, istihdam Van'a gelecek. AK Parti.